Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bakalım neler yapacağız. Gördüğünüz gibi virüs kostümüyle girdim. İnşallah güzel bir maç olur. Support olduğumu söyledim. Ne diyor? Allah! Hayır. Hayır hayır hayır. Franco Allah'tan flash atmadı ha. Ben ona göre... Oğlum dur lan, dolaşım almadık. Franco'nun yüzünden arkadaşlar, benim suçum yok. Normalde biliyorsunuz direkt oyun başladığı gibi dolaşımı alırım. Ama çektiği için alamadım. Oğlum virüs Selena daha mı çok konuşuyor normal Selena'dan, bana mı öyle geldi? Beni bir iki level yapın bakayım. Ha, sus ha Selena, sus! <laughs> Özür dilerim Selena ama virüs kostümüyle çok konuşuyormuşsun. Lütfen birazcık az lan. Durun arkadaşlar bir dakika, ben Leslie'ye gidiyorum. Çok açılmış. Cıldım cıldım cıldım. Cıldım kardeşim. Korkutma adamı kardeşim. Nereden anladı la benim geldiğimi? Oğlum ya adamı korkutup kaçırdınız ya. Dur şimdi bu beni kuleye falan çekmesin. Tamam bak şimdi izle. Al o minyonu. Ama o minyonu alsa bile arkası geliyor ya. İstediğim şey şuraya girmekti. Giremeyeceğiz. Bekle bekle, sıkıntı yok. Hop. Bak bunun kafasına bir stun attım bir adet. Eh. Tamam. Oğlum burada bir kill bile çıkaramadık lan. Bir dakika. Bunun ultisini bir alalım. Okey. Bekle bekle bekle. Sakin oyna burayı. Sakin oyna oğlum burayı. Helal. Bak bir tane de şöyle bir stun geliyor. Leslie'nin kafasına sayın seyirciler. Oğlum yavaş lan. Killerimi çalıyor arkadaşlar. Şaka şaka. Çok çok pis şakalar yapıyorum. Çok fena şakalar. Şuraya gir. Leslie'yi bekle. Görevimiz bu. İzle şimdi. Evet Selena. Aynen o dediğinden Selena. Sen devam et çene yapmaya. Haydi Leslie. Neredesin? Leslie. Neredesin? Alo Leslie. Oğlum gitti mi acaba koridorun alan? Gözümden kaçmış olabilir mi Q basıp? Ya sen şaka yapıyorsun. Dur bekle. Ulti açıyormuş bir de arkadaşlar. Bütün plan iptal oluyormuş. Şş, sakin oyna, sakin oyna kardeşim. Alo, sakin oyna. Vur ağzına, vur ağzına. Bu kadar basit. Bu kadar. Kill alamıyoruz. üç asist. Böyle olunca genelde takım sonradan filliyor ve loz alıyorum. Sıkıntı yok diyelim şimdilik. Ama kill görürsem kill köpeği gibi alacağım. <laughs> Yapacağım, alacağım böyle. Şimdi bir kez daha Leslie'ye oynanır mı?
Ya Nana burada ne alaka? Bekle bakayım. Belki bu çaldan geçer. Şimdi atmayacağım. Kule altı yapmayacağız. Sakin ol birazcık Moskov. Adam buraya gelsin öyle atacağız da sen ona girmeyeydin iyiydi. Bak yaka... Yakalayamadım ya. Vallahi Moskov'un suçu arkadaşlar. Ben, ben bir şey demiyorum. Tamamen Moskov'un suçu. Canım çok az aslında ama kaşımak da istiyorum. Buraya doğru bir tane stun atarım. Anında kafasına gelir. Hadi kill alayım Allah'ım. Oh, ilk killimizi aldık arkadaşlar. Sonunda. Go base. Benim yine Wi-Fi mi değişmiş? Yok, değişmemiş. Benim Wi-Fi'ye bir şeyler oldu bu aralar. Maalesef M S değerim sabit değil arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Çok garip bir şekilde. Garibime gidiyor. Bekle bakalım. Aslında orman falan da basabiliriz biliyor musunuz? Varsa eğer. Yok. Aha. Geliyorum geliyorum geliyorum. Counter gank counter gank. Yetiş oğlum. Yetiş. Aç ultini Leslie. Aç ultini. Ulti açmıyor ki. Oğlum şimdi mi açtın ultini? Bir saat bekledim. Yapıştır. Bana mı dalacaksın lan? Manyak. Aha. Bu da gelmiş. Kaç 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 kaç. Bak şuraya doğru bir adet stun geliyor. Bekle şimdi, siz onu yanlış attım sanıyorsunuz değil mi? Alın size yanlış stun arkadaşlar. Gördünüz mü? Hayır hayır hayır. Ya. Oğlum o tavşanın orada ne işi var? Allah'ım Franco'ya öleyim. Ya of ya. O tavşan orada ne arıyor? Adam gelmeden önce arkasına mı atmış oğlum? Şaka mı bu? Ya Selena çok konuşuyorsun ha. Nereden kısacağız bunu? Kahraman sesi. Neyse şimdi sonrakinde unuturum falan. Uğraşamam. Konuşsun. Dırdır ediyor arkadaşlar. Bıktım çenesinden. Alta bir tur gank mi atsak ya? Alttaki durumlar ne? bire iki, bire iki. Hmm. Oraya bir fitne fesat lazım diye yorumladım. Geliyorum. Geliyorum bedenk. Dayan. Fitne fesat. Fitne fesat. Aha. Ne habersin? Bir açımız. Alo bedenk. Alo. Aha yakaladım. Vallahi de yakaladım. İşte bu kadar. Bak bunu da al. Bunu da bunu da acıma. Harika oynatalım. Lan sallan. Neyse ben support olduğum için böyle şeylere bir şey dememeliyim. Şuraya çok hızlı bir şekilde giriyoruz. Ya. <laughs> Oğlum bir git başımdan. Burada ne arıyorsun? Her şeyi bozmak zorundasın ya. Bekle lan. Helal lan Bedenk. Vur. Ağzına vur. Aferin. Aha. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Yeniyor mu? Bu ne lan? Ne kadar güzel bir şey bu. Allah Allah. Sayın seyirciler bu da neymiş?
Bakın Nana gelip çalmasın da. Oh çok güzel arkadaşlar, tadı çok güzel. Bu ne bilmiyorum ama bayıldım. Franco ultini bedenge atarsan. Attı mı ultisini? Göremedim valla. Şuraya doğru bir stun. Evet sayın seyirciler, kafasına geliyor Franco'nun. Bir dakika, alıştı. Alıştı, çok kötü yerde kaldık. Vallahi. Allah'ım kaçayım. Hadi. Kaç! Oh, bekle. Allah'ım yeter, bitsin bu çile. <laughs> Oğlum bırakın lan artık beni. Oh. Bu ne arkadaşlar? Nefes nefese sanki kendim kaçtım yemin ederim, koşa koşa. Nefes nefese kaldım. Bir dakika. Sen değil ya. Sen değil be kuzum. Hayır ulti atmasın Allah'ım. Allah'ım ulti atmasın. Oh tamam. Go base. Sakin arkadaşlar. Tehlike atlatıldı. Sakin olun lütfen. Vallahi ölüyorduk ha. Selena'yız A F K. Aynen kanka ya. O beş kişi beni kovalıyor. Ben A F K'yim ama. Aynen. Aynen kardeşim benim. Adamın benim neyle uğraştığından haberi yok büyük ihtimalle. Yukarı bir gidelim. Ya bu çocuk. Oğlum laser çok kastı bu sırada ya. Bu adam ulti bastı mı sizce? Bence basmadı. Selena taşıyor. <laughs> Aha. Kaç. Benim Leslie fokuslamam lazım. Ama şunu da bir fokuslayayım da. Bir bırak. Önüme geç, önüme geç. Teşekkür ederim. <laughs> Düşünsenize adam bana sinirli diye bırakıyormuş. Kudururdum. Sana yanlışlıkla attım lan. Tutsa süper olurdu. Bilerek attım diye sizi kandırıklardım. Şaka arkadaşlar. Ne zaman stun'ı yanlışlıkla tutturursam söylüyorum. Delikanlı bir Selena'yım. Sapık Selena yazdığına bakmayın. Delikanlı. Oo, bir dakika. Delikanlı Selena. Fena değil. Bence fena değil. Bekle. Bu maç bu arada gülüp eğlendiğime bakmayın. Biraz bana bakan bir maç. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Gölge bıçakları da bitti. Hadi birisi yakınımdan geçsin de bir yok edeyim. Hadi Leslie falan. Oğlum hepsi altta ya. Tamam onun ultisi gitti.
Of of of. İşte bu. İşte aranan stun bulundu kardeşim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Cıldım cıldım cıldım. Şuraya doğru bir stun. Nice. Haydi bye bye. Kaç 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 kaç. Tuzağımıza bastık. Kaç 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 kaç. Ultin mi var senin ya? Niye böyle kovalıyorsun? Ultin var gibi. Gel bakalım. Tamam. Yok. Ben ona Martis devam eder diye düşündüm de o da demek ki ultisi var diye korkmuş olabilir. Bence o Franco base atmayacak. Buradan gelecek arkadaşlar. Ama kanka sen beni nasıl kesiyorsun ya? Ben suikastçı değil miyim arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? Oğlum Leslie yargıda. Bir dakika, Leomord pusu olabilir. Tamam yokmuş. Tamam Leomord attı. İçimiz rahat bir şekilde yukarı gidebiliriz. Helal lan Bedenk. Adamsın. Hadi oğlum. Aa, dibinden geçti. İyi dodge'da helal. Hadi. Ah be. Adam bak lan, dodge mekanik çıktı. Yalnız benim canım o kadar az ki öleceğim gibi hissettim. O yüzden I am going to base. Virüs kostümünün laneti kırılmış gibi duruyor sizce? Sizce kırılmış mı? Bunu dedim diye şimdi on kere ölmeyin. Geçen en son virüs kostümüyle oynadığımda başta iyi oynayıp sonra <laughs> kıyamet kopmuştu. İzlemeyen varsa izlesin. Ama şu an laneti kalkmış gibi bu kostümün. Göreceğiz. Franco'dan biraz tırsıyorum. Adam iyi oynuyor. Buraya atabilir. Aa çekti. Bak ultisini atmıyor, görüyor musunuz? Adam felaket bir şey. Aa yakaladım. Hadi bir tane. Hadi lan. kırk yedi. Yes be. Oğlum bu ne? Kader saati yıldırım build'i bile değil. Oha. Oğlum çok iyi lan. Alev atışı power ya. Başka bir şey değil arkadaşlar. Kardeşim yakalandın ya. Oğlum ne kadar çok vuruyorum lan. Bunun ultisi var mı sizce? Allah'ım inşallah ultisi yoktur. <laughs> Tamam. Korka korka geldim. Hop mepek. Yok. Çıkalım. Arkadaşlar o neydi bu arada Leslie'ye attım. Kader Yıldırım yok bak yok. Ya bu build her türlü daha iyi ya Kader Yıldırım'dan. Az önceki olay için demiyorum. Her türlü arkadaşlar bakın. Benim bu dediğime kulak verin. Selena'nızı geliştirin. Araya girip çıkmalarınızı geliştirin ölmeden. Ondan sonra bu build'i kasmaya başlayın. Çünkü bu build çok fazla vuruyor. Lan git lan başımdan. Sapık mısın nesin lan? Bırak lan artık beni. Al. Ben, ben öldüreceğim sandım alev atışla da adam çok tank. Bir dakika. Gözüm Leslie'de.
Ulan ya. Arkadaşlar tutamayınca bile mepekim ya. Öyle bir atıyorum ki. Allah'ım. Ya. <laughs> Ah be. Ah be kardeşim. Virüs kostümü yüzünden öldük. Başka bir açıklaması yok bunun. Oğlum adam triple kill ha. Yargı dağıtıyor ha arkadaşlar. Vur ağzına Martison'un vur. Helal. Şimdi bu ilk konusunu öldüğüm için güzelce anlatabilirim. Bilerek öldüm. Sırf bunu anlatabilmek için. Arkadaşlar Kader Yıldırım. Uzaktan güzel vuruyor. Ama maalesef yakına girdiğinizde bu benim vurduğum hasarı vuramazsınız. Öyle bir dünya yok. Bu build'le hem uzaktan iyi vuruyorsunuz hem yakından vuruyorsunuz. Tabii ki uzaktan Kader Yıldırım kadar vurmaz. Ama emin olun Selena'yı iyi oynuyorsanız bu build'le daha çok iş yapacaksınız. Zaten Selena'yı iyi oynamak iki şeye bakıyor. Bir, stun tutturmak. İki, araya nasıl girip çıktığınız. Ama esas güçlü kısmı, yani o hasar vurduğunuz kısmı araya girdiğiniz kısım olmalı. Yani ben bu build'imin her zaman arkasındayım. Size de tavsiye ediyorum. Kader Yıldırım bence bunun kadar güçlü değil. Kardeşim hayatını kurtarmış olabilirim bir tık. Ölme ama bak oğlum, hayatını kurtardım lan. Ölme lan. Güzel. Şimdi bak iyi bir pozisyon değiştirip o Leslie'yi kafasını kıracağım. Oy, nice bir stun. Kestin değil mi? Güzel. Cill'im bekle. Cill'im. Yok. Aslında öyle oynarız Martis. Go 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 Martis, oynadık go. Yiyordun Argus. Bir, bir yiyordun, ben onu bir hissettim. Şunu önümden çekerseniz tutacağım adamı. Gel bakayım. Kay kay kay. Harika oyun. Diyor ki hayatımda böyle bir Selena görmedim. Gerçekten inanılmaz oynuyor yazdı. Valeri de diyor ki evet başta kızdığım için özür dilerim ama gerçekten adam iyi oynuyormuş diyor. İki kelimeyle yazdı ama o dilde birazcık e, iki kelime daha uzun bir anlama geliyor arkadaşlar. Sorgulamayın lütfen. Dil bilgimi sorgulamayın. Oğlum ya. Şu Q'su sayesinde dodge'luyor ya. Oradan öyle geçse, oradan şöyle o ultiyi bir kapat bakayım sen. Aferin. Söz dinleyeceksin. Leomord'un burada olma ihtimali yüzde sıfır. Hadi Leslie. Yukarıdan geleceksin değil mi Leslie? Buraya atma ha. Buraya atma. Tamam. Sizce Leslie nerede? Yukarıda gibi hissediyorum ama gitmiş olabilir. Ah be kardeşim. Lord'a gelse hayatının tekini atacaktım. Dur şimdi şu minyonları kullanalım.
Bunlar nerede lan? Kardeşim yakalandın. Güzel. Buraya doğru bir stun. Bir dakika. Ona uzaktan tek atmadık mı? Ah lan! Aa değilse de ölmez ki oğlum. O kadar da değil yani, tamam alev atışı O P de. O kadar da değil. Of ya oğlum Leslie hep şey, her seferinde böyle yemiyor ha. Güzel. Bekle seni tutacağım, seni tutmayı kafama koydum. Yok abi adam adam iyi. Tahmin etmeyeceği yerden atmalıyız da şu an tahmin etmeyeceği yere geçen. Valir ölüyorsun kanka, alo. O Leslie'yi bir kere tutmazsam içim rahat etmeyecek kardeşim. Bir dakika, hayatımız tehlikede olabilir arkadaşlar. Bekle. G G sen. Oğlum bunlar niye bana flame atıyor la? Oğlum siz manyak mısınız? Işığı açmaya geleni tekler miyim? Ama Franco gelecek ya. Şu an mallık yapıyorum. Kaç Gürkan. Bak gördünüz mü arkadaşlar dedim. Hissediyoruz bazı şeyleri. Bizim Valir beni kıskandığı için bana flame atıyor diye yorumladım arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence kesinlikle durum böyle. Bak bu Leslie var ya oyunu taşır, ben size diyeyim. Adam Leslie'ci böyle. Buraya bir daha atacak. Bak görünmez oldu. Yapma Bedenk. Alo yapma Bedenk. Tamam ultisini aldık onun, bekle. Ah be! Şu Leslie'yi bir kere tutsam oyun bitecek ya. Dibinden dibinden geçiyor. Şimdi şuradan tutsam tavşana basacağım. Sıkıntılı durumlar. Aslında var ya Red'in burada pusalım. Ne diyorsunuz bu işe? Ya da pusmayalım. Çok kötü yerde kaldım. Eyvah. Base'e gidiyorum. Çünkü o Franco her yere bakıyor. Beni bulabilir. Arkadaşlar ben şu an vallahi diyorum Loz'a gidebilir. O Leslie'yi tutmazsam. Bak Franco'yu görüyor musunuz? Oğlum beni tanıyor mu? Ne yapıyor ya? Allah'ım Leslie. Tamam ultisini aldık. Word. Bak yakaladım onu. Alo alo. Aa oğlum ne kadar çok vuruyorum lan harbiden. seksen canı kaldı. Bunlar Lord'a girebilir. Tamam şu anlık tehlikede değiliz. Aa Argus ultisi yok onun, ultisi yok. Ultisini aldım onun. Arkaya bir stun. Oğlum hadi lan. Nasıl ölmedi? Çok ilginç sayın seyirciler.
Bir dakika, yerimiz kötü. Seni şöyle kurtaracağım. Ölme dostum. Vur ağzına. Güzel. Leslie nerede? Leslie. Bana Leslie'yi getirin. Çabuk. Ha Leslie. Yakaladım. Vur ağzına vur. İşte bu. İşte bu. Triple kill. Triple kill arkadaşlar. Siz, siz öyle ağzına bakmayın. Her yere tavşan atıyor ya. Ne pek? Gel lan buraya. Hop. Şaşırtma stun'ı. Ya. Lan bu ne lan? <laughs> Bu ne? Harika oyun. Oyunu bitir, oyunu bitir. Oyunu bitir çabuk. Tamam. Lan bitir oyunu. Adama bak lan, tek attı bana. G G. Oyunu ben taşıdım. Eşekler. Bana flame atıyorsunuz. M V P olmuşuz arkadaşlar. Valeri reportlamak istiyorum. Beni kıskanıyor. Kıskanç. Eşek. Eşek böyle mi yazıldı? Eşek diye mi yazılıyordu? Negatif oyuncu demek oluyor. Onayla. Tamamdır. Adama bak arkadaşlar. Bize laf ediyor. seksen iki k damage atmışız. En çok biz vuramamışız maalesef. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Ben çok zevk aldım. Bu video virüs kostümünün lanetinin kalktığının bir ispatıdır. Bundan sonra virüs kostümlü videolar devam edecektir. Sürekli değil. Artık farklı kostümlerle videolar gelecek. Ama stun kostümle az gelecek, onu söyleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm